Yeni videodan herkese cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Artık videoyu ne zaman izliyorsunuz? Günaydın derim, iyi akşamlar derim ya, fark etmez. Şimdi bizim Roman'ın borçları var biliyorsunuz Vlad'e. Şimdi Vlad aradı beni gizli numaradan. Dedi ki Çinli adamın dükkanına çök dedi. Benim dedi orada dedi almam gereken paralar var dedi. Onları dedi bana çöz dedi. Ben de gidiyorum şimdi çözmeye. Lan ne bağırıyor? Ya in amını siktir git lan. İn lan. Heh. İn amına koyayım. <laughs> Allah'ın ya manyak herif. Ben diyorum kim bağırıyor ya? Yarım saattir. Çinli adamın dükkanını bir soyak. Araba durmadı ama.
Hey, let me in.
Hey kapıyı aç. Vlad'e borcum var yaşlı adam. Hey.
Big Vlad and his protection money?
Koca Vlad onun haracı aman götüm attı.
I'm so scared. What I need protection from?
Bu haraç beni neden koruyacak?
You think this door is going to save your shop?
Kapıyı kilitleyince güvende olduğunu mu sanıyorsun?
There's shit I can break out here.
Bana zorluk çıkarma pezevenk.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away.
Asıl Vlad bana ödeme yapmalı.
He get no money.
Paranın P'sini alamaz benden yazdı. Pencereden içeri atmak için bir şey bul diyor. Tamam gidelim. Arkada. Lan oğlum tabancam var oğlum ya. Siktir et amına koyayım. Heh.
Stop it, shitbrain! I pay up now.
Dur bok kafalı dur.
I pay up.
Ödüyorum zaten.
Here's the money. I hope you and Vlad choke on it.
İşte param burada. Umarım Vlad'e beraber bilmem ne bir şeyler dedi ama tabii her neyse.
Sure, whatever.
Bir daha kapıyı kilitlersen amını sikerim senin ha, tamam mı? Bir dahaki gelmemde o şey kapı açık olsun. Haberin olsun yani. Anladın mı birader? Hadi Allah'a emanet. Kornaya da basalım da. Bu ikinci bölüm herhalde. İkinci bölümde karşınızdayız. Ananı kafama ezme lan. Şunu ver ya. Şunu ver ver. Ver. İn, in birader. İn. Eyvallah. Buradan şurayı park edersem var ya. Ah be. Ulan olmadı be. Bir an dedim ki üf dedim böyle yan böyle laks diye gireceğiz oraya. Ama olmadı.
Hey, yokel, you managed to the job?
Hey köylü, iş yaptın.
Get Vlad his money?
He paid up.
Vlad'e parasını getirdin demek ha.
I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Ödedi. Dükkana bir el attım ama ödedi, sorun yok.
Don't worry your little peasant head about it.
O köylü kafanı ona yorma sen.
Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east.
Aptal ayı ne kadar aldığını söyleyerek hata yaptı.
He's the biggest crook in the neighborhood.
Yörenin en büyük dolandırıcısıdır.
Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
Pekala.
That it? Can I go now?
Bu kadar mı? Gidebilir miyim artık?
Sure, get out of my face.
Tabii ki. Kaybol gözüm görmesin. Senin ananı sikeceğim, sen bekle. Sen bekle. Senin ananı sikeceğim ben. Tamam enter'da. Kaydet şunu.
Başka görev var mı lan? Tamam siktir et. Ananı insene aşağıya. Dur bekle bekle. Dur bir. Dur bir. Bekle bir dur. Sen be in aşağıya. Silah yok. Silah çok ağır gelir. İn aşağıya in. Lan dur dur. Aşağı insene. İn aşağı in. Amını siktiğim seni. İn aşağı. Binme binme arabaya bin. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Bekle. Amına koydum seni. Amına siktiğim seni. Orospu. Sen durdu lan, bana niye çarpıyorsun oğlum sen durduk yere ha? Ha? Nereye gidiyorsun oğlum? Gel buraya, gel buraya. Amını siktiğim seni. Hayırdır lan? Söyle. Kurutma.
You're going to have your license revoked. My friend, smoking in a bar is a crime.
Lisansın iptal oldu artık. Arkadaşım buraya sigara içmek suçtur, anlamıyor musun?
Plain and simple.
You're joking, right?
Şaka yapıyorsun değil mi? Bu bir şaka.
Mallory, tell Faddick his cousin is okay.
Hey Mallory. Kuzen.
He just walked in.
Tamam sus. Ben seninle muhabbete girmeyeceğim. Bekle. Ben senin işini halledeceğim. Ondan sonra bekle. Ben seni halledeceğim. Ben seni halledeceğim. Bekle. Senin amına koduma bile desin. Amına koydum pezevengi. O adamı hastaneye götürüyorlar kesin ha. E biz niye çamaşırhaneye geldik ama? Çamaşır mı yıkayacağız?
I have a message from Vlad.
Vlad'in bir mesaj getirdim.
Shit! Stay away from me!
Çekilin gidin lan. Oo neye bak? Ananı gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun nereye? Bekle. Şu arabayı ver bana. Tamam tekerlek patladı. Ha bay bay polis. Ne? Görev olmadı mı? Abi görev olmamış. Ha takip mi edeceğiz? Tamam. Tamam takip edeceğiz. Sorry sorry sorry. Çok özür dilerim abi. Çok özür dilerim. Orada devam ederiz. Orada devam ederiz. Kaldığımız yerden.
I have a message from Vlad.
Evet. Vlad'den bir mesaj getirdim. Çekilin gidin lan dedi. Amına koydum seni. Bekle. Bu sefer öldürmeyeceğim seni. Seni bu sefer öldürmeyeceğim. Tamam buna değil. Şuna gideceğim. Ne oldu?
You got me! You got me, okay? Why have you not paid Vlad the money you owe him?
Tamam sobelendin. Neden hala Vlad'e borcunu ödemedin?
I'm going to.
Ödeyecektim. Henüz toparlamaya çalışıyorum.
Vlad is impatient man.
Vlad sabırsız adamdır.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get blood out of your clothes.
Ona parayı bir önce ödersen iyi edersin. Yoksa çamaşır karın. Aga.
Do you understand? I do not ask twice for a favor.
Helal olsun lan. Bir şey iki kere sormam ben dedi.
I thought this country was different.
Tamam. Bunu da hallettik. Vlad çağırıyor şimdi bizi tekrar. Amına kodumun çocuğu ya. Lavun görevlerini yapmaktan sıkıldım amına. Ya öyle göreve girerler işte kardeşim. Yanlaya yanlaya.
So she sends me out to the store, and I'm walking around, and I finally Для меня. Ah, yokel, there you are.
Aa köylü demek geldin he.
Vlad.
Come on, let's go for a walk.
Vlad. Hadi seninle yürüyüşe çıkalım mı? Ne dersin? Doğru. Tamam hadi.
I don't even like
Amcıkların tiplere bak amına koyayım.
Where are we going?
To my car.
Nereye gidiyoruz?
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money until he paid me.
Arabama. Kuzenim bana çok borcu olduğu için bunu ödeyene kadar o tekneden yeni inmiş köylü için.
Your ass is mine. What the fuck you mean why?
Ne demek neden?
Hey, you're a pretty relaxed guy, huh?
Hey sen bayağı sakin bir adamsın he. Hadi çekil seni yaşlı cadı.
Подвинься, старая ведьма. Come on, yokel.
Hadi köylü.
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night.
Bana köylü dersen senin ananı sikeceğim ama bak bir gün.
Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild.
Yeah, I guess you're right. That's a pretty good point.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Hey, watch it, buddy.
Mikail sağlam adamdır.
Nose is bleeding.
Has burnum kanıyor.
Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on. Wait! I'm walking here. Let's go. Damn city, always trying to run you down, huh?
Bakayım taksici vursaydın şunu amına koyayım. Bana değil ama o lava.
Get a job, you deadbeat crackhead!
Just a little change, man.
Man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habit.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
Niye çapraz iniyorsun amına koyayım? Bana şimdi bir araba lazım. Aa polis var. Burada yapılmaz. Aa yok lan arabaya yakınmış. Gidelim şuraya. Ha bu arabayı mı çalacağız? Anladım, arabayı çalacağız.
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asked me?
İn lan.
It belongs to Vlad now. You should pay your debts.
Nah, B, you ain't running shit round here.
Huhu! Lan bıraksana oğlum arabayı. <laughs> Onu nasıl sikiyor? Lan! Tamam sakin.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though.
Salak amına koyayım. Arabaya tutundum manyak.
Real dirty.
Ölüyor. Öldü gerçi. O kesin öldü yani. Onun yaşama ihtimali yok. Bak kesin ambulans o lava gidiyor. Öldü oğlum o. Onun kaçarı yok. Lan oğlum dursana, niye çarpıyorsun? Taksici amca, taksici amca. Ananı sikeyim, polise çarptık ya. Pardon, sorry. Aa ilk defa polise çarptım ve polis beni aramadı lan. Hani böyle peşime kovalamaya takılmadı. Görevi tekrar yapmak istemiyorum. Ah. Tamam mıdır? Tamamsa güzel.
Ne yapacağız şimdi? Ha, Vlad'i arayacağız. Tamam. Konuşun bakalım.
I put the car in your lockup.
Arabanı garaja bıraktım. Göründüğün kadar aptal değil misin köylü? Senin ananı sikeceğim ama bak ben artık köylü demekten vazgeç amına koyayım. Evet, videomuz bu kadardı. Bu ikinci bölümde, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.